Bu on kanun, kaderin on kanunu, üzerimizde hükümran olan oksijenin, havanın kanunudur. Neden biz mümin kimseler olarak manevi bir şekilde içimize sindirip doya doya bu havayı soluyamıyoruz? Bu on kanunu neden evimizin huzur kaynağı haline getiremiyoruz? Neden olaylar, dünya olayları, bizim evimizin içindeki olaylar, iş yerimizdeki olaylar bizi çıldırtacak gibi oluyor? Neden tahammülümüz kalmadı? Kendimize bile tahammülümüz kalmadı. Hani çevremizdekilerden bıktık, usandık, kendimizden niye usanıyoruz? Bunun dört temel nedeni var kardeşlerim. Bu dört şeyden dolayı insanlar huzursuz, toplumlar cinnet geçirmiş. İntiharlar artıyor, kavgalar, gürültüler artıyor. Doyumsuzluk, bereketsizlik kasıp kavuruyor. Var olan da yok diyor, yok olan da yok diyor. Hayattan umutsuz, dostluklardan vefasız bir anlayışla bu hayatı yaşıyoruz. Dört temel suçumuz var. Ya da dört bataklık, biri, ikisi, üçü veya dördü ya da bir tanesiyle muhakkak bizi buluyor ve kavuruyor, kendine çekiyor. Dolayısıyla çözüm de on kuralın gölgesinde yaşayabilmek için çözüm de bu dört şeyi aktif hale getirmektedir. Nedir o? Birincisi, Allah'ın haram, günah dediği şeyler basit görülüyor, alenileştiriliyor. En başta ahlak haramları, zina ve ona götüren bütün suçlar, faiz, insanların sofrasındaki peynir haline gelmiş, yalan, rüşvet, kumar, hırsızlık, Allah'ın haram ettiği şeyler. Bunlar hafife alındı, bir kenara, alenileştirildi, o da bir kenara, kanunlarla koruma altına alındı. Bunun karşılığında da haram kaynaklı birileri olarak içimize yılanlar koymuş olduk. Çıyanlarla doldurduk midemizi. Kurt, böcek midemizi doldurmuş oldu. O yılan dolu mideyle, çıyan dolu mideyle, akrep dolu mideyle huzurlu bir hayat nasıl yaşayacağız? Haramlar toplumun içindeki yılanlar, çıyanlar, akrepler, kaplanlar gibidir. Her haram öyledir. Bu sefer Allah'tan inen rahmeti engelleyen barikatlar kurmuş olduk önümüzde biz. İkinci neden de insanların birbirlerine yaptığı zulümlerdir. Zulmün olduğu yerde Allah'ın rahmeti olmaz.
İşverenin işçiye yaptığı zulüm, ana babanın evlada yaptığı zulüm, evladın ana babaya yaptığı zulüm, işçinin iş yerine karşı işlediği suçlarla oluşturduğu zulüm, devletlerin yaptığı zulüm, kanun koyucuların zulmü, adalet dağıtması gerekenlerin adaleti ekonomik çıkarlarına, siyasi anlayışlarına göre dağıtma zulmü, devletlerin kitlesel olarak Müslümanları zulüm altında tutması, zulmetmesi ve buna ses çıkarılamaması, sadece İsrail'deki zulümlerin görülüp Doğu Türkistan'daki zulmün ticari maksatlardan veya filan filan sebeplerden dolayı oradakilerde mümin kardeşlerimiz olduğu halde görülmüyor olması, kulların birbirlerinin zulmünü örtbas etmeleri Allah'ın rahmetinin kesilme nedenidir. Zulümle abad olmuş kimselerin bu sıkıntılardan kurtulup da Allah'ın rahmetini, bu on kanunu idrak etmeleri mümkün değildir. Ve üçüncü boyutu da zalimlerin zalim değilmiş gibi müminlerden destek görmesi, kamuoyu oluştururken, algı oluştururken, alkış yaparken, hatta onun sosyal medyasından bir şeyi tercih yaparken, her nesi olursa olsun zalıma sessiz kalan ümmetin Allah'ın kanunları doğrultusunda rahmet görmesi mümkün değildir. Ve dördüncü ağır suçumuz da haram yemektir. Haram yiyince karşımıza bu uçurumlar çıktı. Her haram lokma, namazımız dahil ibadetlerimizin lezzetine karşı bir mahrumiyet demektir. Lokma değil, sofra sofra gelince, bütçelerimiz haramdan kaynaklanınca, kayırmayla, kollamayla, haksızlıkla yapılmış işlerden rızık elde edilince, yalanın karıştığı işlerimizden rızık elde edilince, Allah'ın ticaretini haram ettiği işlerden rızık elde edilince, faize bulaşılmış işlerin sonuçlarında kurduğumuz mutfaklarda oluşturduğumuz sofralarla karnımızı doyurunca idraklerimiz Allah yörüngesinden şeytan yörüngesine doğru kaydığı için ne kaderi ne kaderi var eden Allah'ı hakkıyla düşünebilir olduk. Dönüş o zaman haram rızıktan uzaklaşma dönüşüdür.
Zalimlara asla meyletmeme, taraftar olmama, onların varlığına asi olma dönüşüdür. İnsanlar olarak evlerimizde, iş yerlerimizde, sokakta birbirimize zulmetmeye karşı kesinlikle tövbe edip yeni bir kimlik oluşturma ve böylece bütün günahlardan uzak yaşamaya, en azından kendi eksenimizde, muktedir olduğumuz alanlarda bunu yapmaya çalışmak inşallah kurtuluşumuz olacaktır. Bunu yapamadığımız takdirde mevcut sıkıntılarımız nauzu billah bizi helak etmeye doğru gitmektedir. Yaşadığımız dünya artık çekilmez bir dünya. Uğrunda çileler çektiğimiz hayat artık katlanılmaz bir hayat. Neden olur? Nasıl biz bunu mümin olarak çözemeyiz? Bunu anlatmaya çalışıyorum.